Evet, bugün Karen'e yine bir sürprizim var. Bil bakalım nedir? Gözleri kapatalım. Hazır mısın? Gözlerin açık ama. Kapat gözünü. Bir. Kapat gözünü, görüyorsun. Hile yapıyorsun. İki. Bir bakalım hangisi, hangisi, hangisi?
Aa.
O zaman al bakalım.
Aa.
Bir oyuncak. Şimdi tekrar sürpriz yapıyorum Karen'e.
Yumurta bir çikolata mı?
Hayır. Hangisi?
Aa.
<gasps> Bunda bir şey yok. Acaba seni kandırdım mı?
Yumurta.
Tekrar yapıyorum. Tekrar yapıyorum. Hazır mısın? Kapat gözlerini.
Aa,
Bir, iki, üç.
Aa.
Aferin, buldun işte. Gördün mü?
Gördüm.
Bakalım içinde ne varmış. Hadi aç bakalım.
<laughs>
Heyecanlı mısın?
Pembe oldu.
Evet, pembe sakız çıkacak içinden. Hadi aç bakalım.
Sakız.
Yardım etmemi ister misin Karen? İstersen ver, ben hızlı bir şekilde açayım.
Aha.
Evet, ben çok merak ediyorum. Sen de ediyor musun içinden ne çıkacak diye? <gasps> Yeşil sakız paketi.
Paketi.
Evet. Bir de oyuncak kutusu var içinde.
Tutuldu.
Evet, bakalım. Önce sakızı aç hadi.
Tamam.
Aç bakalım. Sakız çiğnemeyi seviyor musun? Do you like sakız?
Sakız.
Evet. Hangi renk Karen sakızın?
Sakız.
Bakalım. Vay canına, çok büyük bir sakız. Evet, şimdi oyuncağını aç hadi, ben çok merak ediyorum. Oyuncağını merak etmiyor musun? Oyuncağını merak etmiyor musun? Hadi onu da açalım. Sakızını buraya bırak. Aferin sana. Hadi bakalım kırmızı kutunun içinden acaba ne çıkacak? Ben çok heyecanlıyım. Sen de heyecanlı mısın?
Tamam.
Bir, iki. Şuradan açmama yardımcı olayım. İşte açtım. Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Acaba içinde ne var?
Mami.
Bakalım, bakalım, bakalım.
Mami.
Mavi. Nedir o?
Blue.
Blue. Bakalım neymiş bu?
Merak etmiyor musun? Hadi aç bakalım. Ben çok merak ettim. Acaba içinden ne çıktı? Mavi ve beyaz.
Bir.
O da ne öyle?
Bir de.
Lavabo mu yoksa?
Ne bu?
Diğer parçasını da çıkar. Bunu da çıkar bakalım neymiş? Bu yoksa bir valiz mi?
Bu ne mi?
Bakalım başka neler çıkacak? Karen sence ne bu?
Evet.
Şimdi bakalım neymiş bu? Bu yoksa küçük bir damacana mı? Evet. Onun içine su koyacağız ve içeceğiz.
İçeceğiz.
O küçük bir sürahiymiş. Evet, küçük bir sürahi çıktı içinden. Harika görünüyor değil mi? Şimdi buna küçük bir su doldurup bir lıkır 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 içeceğiz. Al bakalım Karen. Sevdin mi oyuncağını? İstersen şöyle yapabiliriz. Sakızımızı içine koyalım ve ağzını kapatalım. Böylece saklama kutumuz olsun. Harika değil mi? Bence çok güzel oldu. Evet, bugünkü oyuncağımızı da gördük. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın çocuklar.
Merhaba.